Ey hazırun, hazır olan evlatlarımız, hoş geldin. Şah-ı Merdan'ın meclisine hoş geldin. Yediğiniz helal olsun. Yaptığınız Rabbimizin razılığına uygun olsun. Başınızda Resul-ü Kibriya'nın şerefli kisvesi vardı. Ne güzel. Ne güzel. Peygamber tacı giymek. Ne güzel. Peygamber tacı. Allahu Allah. Allahu Rabbi mali sivahu Allah. Şeref versin. Şeref verdi. O Rabbul Alemin Habibi Kibriyasına şeref verdi. O şerefin biz de takip edelim istiyor. En büyük şeref. Allah-u Zülcelal'in sevdiği Habibinin yolunu tutmak, kisvesini giymek, edep ve adabını gözetmek ne güzeldir. Allah yüzünüze nur versin. Allahu Allah. Ey Rabbim, bizi affeyle. Affeyle Allah'ımız. İsteriz. İsteriz İnsanı kamil olmayı. Oğlum, İnsanı kamil ol. Ya. Ey Şah-ı Merdan, nasihat ediyor Şah-ı Merdan. Şah-ı Merdan'ın yolunu tutan yıkılmaz oğlum. Nuru artar, eksilmez oğlum. Arslan olursunuz. Rabbul İzzet'in huzuruna doğru gidersin. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Mali siva. Zayıfız. Lakin biri de Rabbul Alemin ile kuvvetliyiz. Rabbimizin razılığıyla kuvvetliyiz. Allah'ımız bize kuvvet yollarını gösteriyor. Şah-ı Merdan ne güzel Allah'ın kuludur. Ne güzel Rabbisine muti'dir, itaat eder. Ey Rabbimiz, kalbimiz pak olsun, güzel olsun. Hiçbir kimse aksi yola gitmesin. Temiz yola gidelim. Temiz yola gidelim. Ey Rabbimiz, Subhansın, Sultansın, ey Şah-ı Merdan, yerlerden göklere direktir, direktir. Allah size temiz, pak siret versin. Temiz, pak olun. Rabbu Celle Celaluhu pak kullarından olalım.
Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Ey Yaran Şah-ı Merdan. Söyle Bismillahirrahmanirrahim. Temiz olursun. Pak olursun. Yerlerden göklere direk olursun. Sana nur giydirilir. Şeref libası giydirilir. Zelil olmazsın. Zelil olmazsın. Rabbisinin kapısında duran zelil olmaz. Şerefli olur oğlum. O kapıyı bırakma. Allah'ım. Rabbimiz bizi yaratandır. Bize şeref verendir. Bizi tekrim edendir. Tekrim ediyor. Ey Rabbim! Zayıf kulları, senin kapında ya Rabbi, sağlam kullar olalım isterim. Sarsılmayalım, ürkmeyelim, korkmayalım. Rabbul İzzet'in sana yedirdiği şeref sana yetişir. Allah size şeref versin oğlum. Şeref versin. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu ma li sivahu illa Rabbi. Ey şanlı Resul! Kuvvet alın. Edep öğrenin. Edep öğren. Edep öğren. Eddebeni Rabbi fe ahsene tedibi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şeyh oğlum. Eddebeni Rabbi. Mali sivahum. Yerler gökler. Rabbimizin Kıymetine kıymeti yoktur. Kıymeti yoktur. Ey yavrum Şah-ı Merdan. Kıymetli olanı arayalım. Kıymetli olanı arayalım. Sarsılmayalım. Yıkılmayalım. Kulluğumuzda sabit olalım. Ey Rabbim, o Habibin yolunda bizi daim kılacak mübarek kullarını gönderiyorum. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, mali sivahu. Zayıfız. Allahul kavi, Allahu Celal, kavi olan Mevlamız. Ve hulikal insanu zayıfa. Zayıf yaratıldı. Zayıfız. Kuvvetimiz neylendir? Kuvvetimiz Şah-ı Cihan, Allah'ın sevgilisinin yoluna gitmekle kuvvetliyiz. Edep tutmakla Rabbimizin yanında rütbemiz olur. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Yetişir. Yetişir. Bismillahirrahmanirrahim. Demek. O bize öyle bir lütuf ki haddini hududunu bilemeyiz. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Ölmezsin, yorulmazsın, darılmazsın, daralmazsın. Şerefin daim olur. Allah size şeref versin. Ey Şah-ı Merdan. Allahu Allah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Anlayabilsek, o yolu tutabilsek, Allahu Rabbi mâ sivâhum. Rabbimize kulluk yapabilsek, o Rabbul İzzet'in sevdiği ve sevdirdiği Habibine ümmetlik yapabilsek. Allah bize eddebeni Rabbi ve ahsene te'edibi. Kuvvet alalım. Kuvvet versin Cenab-ı Mevla bize. Eddebeni Rabbi. Rabbim Celle Celaluhu bana edep talim buyurdu. Ey şanlı Resul. Ey şanlı Resul. Yoluna biz de yürüsek. Yolunu gözetsek. Edebini gözetsek. Ey şanlı Resul. Bize şefkat, şefaat buyur. Ee, ee, zayıfız. Ne yapalım? Zayıfız. Lakin şerefliyiz. Şeyh Mehmet Efendi. Zayıfız. Lakin şerefliyiz. Hayvanların zayıflığı değil bizde olan. Yok. Bizde olan şereftir. Şerefliyiz. Cenab-ı Rabbul İzze bize şeref bahşeyledi. Kabe-i Muazzama'yı açtı bize. Gelin görünüz, seyrediniz. Ey kullarım, Beyt-i Muazzam'ımı gelip seyredin. Gelelim. Gelelim, genişleyelim. Ferhan olalım. Ferhan olalım. Yüreklerimiz açılsın. Parlasın. Parlasın. Dünyanın kıymeti yoktur. Dünyanın kıymeti yoktur. Allah'ımız bize kuvvet lütfeyledi. Habibi Kibriyası yoluyla şeref bahşetti. Şeyh Mehmet Efendim oğlumuz. Kuvvet de verdim bize. Heybet de giydirdi bize. Şeref de giydirdi bize. Rabbul İzze. Allah'ımız, Rabbimiz.
Ey Ümmühan Sultanımız, bize nazar edin. Zayıflamayalım. Zayıflamayalım oğlum. Aslan gibi duralım. Dünyanın yemesi içmesi bize bir kâr getirmez. De Bismillahirrahmanirrahim. Azamet libası giydirsin. Azamet libası giydirsin. Her kim Bismillahirrahmanirrahim derse oğlum. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Azamet libası giydirir Cenab-ı Rabbul İzze bilmem. Ya. Ezilmeyiz. Büzülmeyiz. Zelil olmayız. Bismillahirrahmanirrahim diyen zelil olmaz oğlum. De Bismillahirrahmanirrahim. Hasta da olmaz. Zelil de olmaz. Zelil de olmaz. Gelip beytimi tavaf edenler. Yarattı Adem'i. Zelil etmedi Şeyh Mehmet Efendi. Zelil etmedi Rabbul İzze Adem'i. Kıldı Adem'le o alemi müzeyyen. Allah, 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 Allah diyelim. Allah diyelim, arslan olalım. Zibil olmayalım. Şevketli olalım. Oğlum Mehmet Efendi Şeyhülislam'dır. Oğlum, torunum onun yolundadır. Bu üstümüzdeki zelil olmak sıfatı da üzerimizden gider. Oluruz. Zelil yerine zelil olmayız.
Rabbul İzzet'in huzurunda aziz oluruz. Sheikh Mehmet Efendi oğlum, aziz ol, zelil olma. Dünya istemeyin. Dünya istemeyin. Bizim istediğimiz o Habib, o Habib'in yoludur. Onun sancağını taşıyalım. Şeyh Mehmet Efendi oğlum. O Allah sevgilisinin sancağını taşıyalım. İsteriz, onu isterim. İnsan öldürmek için yaratılmadı oğlum. Arslan gibi olacak. Çakal değil. Sheikh Mehmet Efendi Şeyhülislam'dır. Allah rütbeni artırsın. Şerefini artırsın. Sana tabi olanlar da aziz olsunlar. Şerif olsunlar. Şeref bulsunlar. Allah. Zafiyetimiz olmaz. Kavi olan Rabbimizin huzurunda zelil olamayız. Zelil olmayız. Zelil de olmayız. Şerefli oluruz. Şerefli ol. Arslan ol. Olacaksın. Bu torunun da onu da yetiştirirsin. Bu torununda da var. Arslan ol. Seni gören heybetlensin. Bilinesin ki Rabbinin kulusun. Rabbinin şerefinden şerefin vardır. Bilinesin. Yıkarsın küfrü. Yıkarsın şeytanın saltanatını. İsterim açılayım. Biz zayıf kulları nereye açılayım? Kaldık dünya birliğinin içinde. Dünya birliğinin içinde kalma. Allah'ım. Allah Rabbin malisi var. Temiz ol. Temiz ol. Rabbin huzurunda. Temiz ol. Arslan ol. Ümit ederim ki bu oğlum Şeyhülislam olsun.
Ümit ederim ki bu torunum da ona yardımcı, kuvvetli olsun. Tasarruf etsin. Lakin mağlup olmayın. Mağlup olma. Allah Celle Celaluhu bize verdiği şeref yetişir. Allah'ımız bizi affeder. Açılayım isterim. Açılayım isterim. Ferhan olmak isterim. Ferahlı olalım. Allah'ımız bize öyle bir şeref verdi ki kimse haddini hududunu bilemez. Şeyh Mehmet Efendi oğlum. Bu Mehmet oğlum da. Kaldırasınız. Bismillahirrahmanirrahim. Sancağını kaldır. Yürüdüğünde yürü onunla. Şeyh Mehmet Efendi oğlum, korkma. Yahfa kullu mahlukin. İsmi celilini gördüğümde her mahluk boynunu eğer, şaşar kalır fakirler. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Kuvvet versin Cenab-ı Hak. Zelillik vermez Mevlam. Zelil yapmadı bizi. Aziz kıldı bizi Rabbimiz. Aziz olun. Zelil olma oğlum. Tövbeler ya Rabbi. Ey yaran Şah-ı Merdan. Şah-ı Merdan'ın ahbapları olan sizlersiniz. Aslanlarısınız onların oğlum. Sizden yılsınlar. Siz onlardan yılmayacaksınız. Onlar sizden yılacaktır. Subhanallah. Sultanallah. Rabbimiz o Habibi Kibriyasına bizi ümmet kılmış. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Darlık görmeyesiniz.
Daralmayasınız. Bismillahirrahmanirrahim. Sancağını elinde tut. Korkma. Allahu Allah. Allahu Rabbi. Mali sivahu. Ey Rabbimiz, neye söyleyebilirim? Padişaha kılıç kuşandırasın. Arslan gibi olasın. Seni görenler ürksünler. Şeytanları ürküteceğiz. Şeytanları yıldıracağız. Yorulmayalım. Rabbimize kulluktan yorulmayacağız. Arslansın. Arslan olacaksın. Bizi zelil eden şeytandan Rabbimize sığınmak değil, haşa. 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 Şeytandan Allah'a sığındık. Bu edebin dışındadır. Şemel Efendi, sen arslan olacaksın. Sancak taşıyacaksın. Mehmet sen de sancak taşıyacaksın. Diyeceksin, La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yıkayım küfrü. Yıkalım küfrü. Yıkalım şeytanın saltanatını. Şemel Efendi oğlum. Allah. Zayıfım. Lakin sizin dualarınızdan açılacağım. Açılacağım. Kuvvetleneceğim. Kuvvetimiz nedir? La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Ya kötüleriyle Elinde bizi bırakma. Kötü kimdir? Nefsimizdir. Nefsimizin cezası. Nefsine uyma. Açılalım. Açılalım. Allah için yaşayalım. Şeyh Mehmet Efendi oğlum. Allah için yaşayacağım. Sancağı gezdir yanında. Korkma oğlum. Arslansın. Bu da arslan olacak. Fatiha. Kaldır peygamber sancağını. Kaldır peygamber sancağını. Giy ashab libasını. Açılalım. Ferhan olalım. Allah diyen korkmaz. Resul-i Kibriya Efendimizin mübarek ismini anan korkmaz. Heybetlidir, dehşetlidir. Dünya onlardan titrer, korkar. Ümmü Sultan Fatiha. İnşallah Peygamber sancağı taşırsın. Sultanlara kılıç kuşatırsın. Allah size hayır kapılarını açsın. Berhudar olun. Berhudar olun. Fatiha.